Servisimize ASUS ROG Strix sıvı metal bakımımız için gelmişler arkadaşlar. Müşterimiz daha önce bakım yapmaya çalışırken RGB flex kablosunu takma aparatını yerinden yanlışlıkla çıkartmıştır. Onu da takacağız yerine. Cihazımızı şimdi açtık arkadaşlar. Cihazımızda sıcaklık değerlerine bakıyoruz açılıştan sonraki önemli bizler için. Burada 78, 80, 75, 79 dereceler. Çok fazla sıcaklık açılışta bu. Forza 5 oyununu açıyorum. Sıcaklıklar kaça çıkacak diye bakmak için. Videoyu ben burada hızlandırıyorum. Evet, oyun açıldıktan sonraki değerler arkadaşlar 95-98 derece. İşlemci kan ağlıyor şu anda. Zaten daha fazla zorlamaya da dayanacağını zannetmiyorum. Cihazımızı kapatıyorum ben arkadaşlar. Cihazımızın adaptör bağlantısını söküp ters çeviriyorum. Ardından vidalarını söküyorum hızlıca. Burada bir pene yardımıyla ben alt kapağı ayırıyorum. Siz kredi kartı da kullanabilirsiniz. Cihazın MX'i yerinden çıkmış zaten. Allah'a emanet duruyormuş. Fanların durumu çok kötü değil ama toz içinde. Bataryanın güç kablosunu çektikten sonra M2'yi yerine sabitliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben fanları söküyorum, vidalarından ayırıyorum. Müşterimiz Kahramanmaraş'tan gelmiştir. Buradan Kahramanmaraş'a da selamlar arkadaşlar. Müşterimizin çıkarttığı yanlışlıkla olan parçayı yerine sabitledikten sonra videoda göreceksiniz. Soğutucu bloğun vidalarını söküyorum ben. Soğutucu bloğun vidalarını söktükten sonra arkadaşlar ayıramazsınız. Fön makinesi yardımıyla hafif ısı tutabilirsiniz. Bu da yerine taktığımız parçamız. Videoya eklemiş olalım. Soğutucuyu yerinden ayırıyorum. Blok zaten aşırı şekilde pislenmiş. Termal neyse çok önemli değil, idare eder de sıvı metalin idare edecek hali kalmamış arkadaşlar. İşlemciyi de göstereceğim şimdi sizlere. Evet. Sıvı metalin hali bu şekilde. Bu mavi petlere dokunmayın sakın arkadaşlar. Onların değişimi çok zahmetli. Güzelce işlemcimizi ve ekran çipimizi temizledim ben. Kenardaki süngerin dikkat ederseniz iyi olur. Çok dağılmaması lazım. Sıvı metal yapacağımız için işlemcimize silikon yaptım. UV ışığıyla iyice kurutuyorum şimdi ben. Termal bantlarını da çektik işlemcimizin. Alttaki yeşil silikonumuz. Şimdi sıvı metalimizi ve termal macunumuzu uygulayacağız cihaza.
Termal Grease kullandım sıvı metal olarak. Termal macun olarak da Thermaltake'i tercih ettim. Ben gayet ikisinden de verim alıyorum. Değiştirmemekte de kararlıyım. Videoda değişim yaparken tek olduğum için çekemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın orada. Soğutucu bloğumuzu da iyice temizlememiz lazım. Temizliğini yaptık. Gıcır gıcır oldu. Şimdi yerine dikkatlice oturtuyoruz. Burada hiç kıpırdatmamaya dikkat edin. Bir kere yerine sabitleyin. Ardından vidalarını sıkın arkadaşlar. Tabi bunları evde siz denemezseniz daha iyi olur. Servise verin. Riski de zaten onlar alıyor mecburen. Ki evde yapmak bunu aşırı zahmetli. Sıvı metal çok zor bir işlem. Normal termal macun gibi denemeyin bence arkadaşlar. Biz yine videoda görmeniz için çekiyoruz. Cihazımızın fanlarını yerine takıyorum arkadaşlar. Cihazımıza bakıyoruz bir eksiğimiz var mı diye, herhangi bir sorun var mı diye. Şimdi cihazımızın batarya kablosunu yerine taktıktan sonra toplamaya hazır artık cihaz. Son kez flexlerini yerine takıyorum RGB'lerin. Alt kapağı yerine oturttuktan sonra cihazımızı çevirip ardından test etmeye hazır artık. Adaptörünü taktım, cihazımızı açtım. Açılıştaki sıcaklık değerlerini birlikte göreceğiz şimdi. Müşterimiz de buradan bizi izliyor zaten. Evet. 65, 68, 62. Çok güzel sıcaklıklar arkadaşlar bunlar. Cihazımıza oyunu açıyorum şimdi. Arkadaşlar kanalımızda takip edip abone olursanız seviniriz. Takipçi sayımız çok az. Daha yeni yeni kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz. Forza oyunumuzu açtık. Oyun tam açıldıktan sonra sıcaklık değerlerine bakacağım. Çünkü çok fark ediyor arkadaşlar. Termal bakım yapmadan önce cihazımız oyundan sonra 98 derecelere kadar görmüştü. Sadece oyunumuzu açmıştık. Şimdi kaç dereceye kadar düştü hep birlikte göreceğiz. Oyunun tam açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet, oyunumuz açıldı. 77, 78 çok güzel arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.